Biz de Sayın Başkonsolosumuza bu güzel temennilerinden dolayı, bu güzel katılımlarından dolayı teşekkür ediyoruz ve kendisine tekrar hoş geldin diyoruz. Ve Sayın Ehl-i Beyt Cemaati, Ehl-i Beyt Kültür Merkezi'nin mensupları, iki değerli başkonsolosumuz konuştu ama bizimle burada olduğu sürece gönlü hep bizimle olan, vücudu hep bizimle olan, fikri hep bizimle olan ama bizim de vefasını unutmadığımız Dilşat Hanım'a da buradan bir alkış istiyorum lütfen. Herkes bunu anlamaz. Ebter ne demektir, Kevser ne demektir? Herkes Mesih gibi bir kurtarıcı bekler. Hazreti Peygamber'in yerine geçecek, tahtına oturacak bir erkek bekler. Ama Allah bunu vermez. Allah bir kız çocuğu verir. Hem de kızın utanç vesilesi olduğu bir dünyada, kızların diri diri toprağa gömüldüğü bir zamanda neden Allah bir kız çocuğu vermiştir? Hazreti Peygamber için bu utanç vesilesi değil, bir gurur vesilesidir. Hatta kızına o kadar çok değer verir ki, düşünün, hiyerarşinin en üstünde bir insan düşünün, bir devlet başkanı düşünün. Peygamberdir, evrensel bir peygamberdir ve bir imparatorluğa adım atan bir devletin en üstündedir. Konuşuyor, etrafındaki insanlarla, elçilerle konuşuyor. O esnada Hazreti Fatıma küçük bir kızdır, içeri giriyor. Ne yapıyor biliyor musunuz? Yerinden kalkıyor, elini öpüyor, yerine oturtuyor. İnsanlığa bir mesaj veriyor. Bu alelade bir kız değildir. Bu Fatıma'dır. Bu Allah'ın bana verdiği Kevser'dir. Bu benden sonra benim ülkümü yaşatacak olandır. Benden sonra benim ülkümü yaşatacak olan neslin annesidir. Yani Ehl-i Beyt'in annesidir. Yani velayetin annesidir. Yani insanlığın bugün bile muhtaç olduğu o adaletli yaşam tarzının, o adaletli hayat tarzının, hayat reçetesinin yazarıdır Hazreti Fatıma. Onu ortaya koyan, o manifestoyu hayata geçiren insandır. Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma iki bedende tek ruhtur değil mi dedik? Ve doğum günü münasebetiyle Hazreti Ali Aleyhisselam hakkında bir şey söylemek isterim. Hazreti Ali Aleyhisselam karakter olarak çok başka bir şeydir. Yunan mitolojisindeki tanrılardan ateş çalan Prometheus'dur. Hayber Kalesi'nin kapısını kaldıran Herkül'dür. Çok büyük bir bilgedir, Sokrates'tir, Platon'dur. Ama onlardan bir farkı vardır. Gerçektir, hayal kahramanı değildir. Gerçekten yaşamıştır. Gerçekten bütün zıtlıkları vücudunda taşıyan bu insan yaşamıştır. Bu insan var olmuştur bu dünyada. Olabilir mi? Böyle bir insan olabilir mi ya? Hep kaliteli, üstün, kamil insan olsun isteriz. Ama örnek ararız değil mi? Bu vardır işte.
Bütün kadınlardan bahsederiz, bütün kadınların faziletinden bahsederiz. Hiç Fatıma binti Esed ismini duydunuz mu? Hazreti Ali'nin annesi. Hazreti Peygamber'i sekiz yaşındaki o yetim çocuğu alıp büyüten kadın. Öldüğünde cenaze namazını Peygamber kılarken yüz tekbir getirdiği kadın. Kendi hırkasını üstüne örtüp mezarında ağlayıp ben annemi kaybettim dediği kadın. Hazreti Meryem gibi bir kadın Mescid-i Aksa'nın yeri olan Süleyman Mabedi'ne geldiğinde Allah diyor ki ey Meryem çık buradan. Bu kutsal topraklardan çık, burada doğum yapma. Ama Hazreti Ali, Ali'nin, Hazreti Ali'nin annesi bizzat Kabe'nin içinde dünyaya getirmiştir Hazreti Ali'yi. Bu tarihi bir gerçektir, masal değildir. Kabe'nin duvarı yarılır, Hazreti Fatıma bint Esed içeriye girer ve doğumdan sonra kucağında Hazreti Ali gibi bir inciyle çıkar. İşte Allah'ın verdiği hediye böyle devam eder ki Hazreti Ali gibi birisine evleneceği kadını babası seçmez. Annesi seçmez, akrabaları seçmez. Kim seçer? Bizatihi Cenab-ı Allah seçer. Seni yarattığım gibi sana uygun bir eş seçeceğim der ve Allah'ın seçimidir bu. Bunu kim söyler? Hazreti Peygamber söyler. O kadar elçi gelir, evlenmek isteyen krallar, büyükler, kabile reisleri ama Hazreti Peygamber ne der? Bunun kararı benim değildir. Bunun kararı Cenab-ı Allah'ındır der. Ve devam edeceğiz. Şimdi de yine gönlü bizimle olan, hiçbir zaman bizden desteğini, bizden gönül bağını kesmeyen Schaerbeek eski Belediye Başkan Yardımcısı Sait Köse'yi selamlama konuşmasını alkışlarla buraya davet edelim.
Çok çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanlar, değerli başkonsoloslarım, e, sayın meslektaşlarım diyeyim. E, ben de dediğiniz gibi uzun yıllardan beri hep beraber olduk. E, maalesef e, bu Covid döneminde biraz ara verdik ama geçen seneden bu yana geri tekrar beraber olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. E, Sayın Başkonsolosum işareti verdi. İyi dedi, iyilik dedi. E, bana göre dünya, dünyada her şeyden iki yolu vardır. Bir iyilik, öbürü de kötülük. Doğru ve yanlış. Biz insanlar ne kadar iyi olursak o kadar iyilik kazanır ve böylelikle insanlığa ve insanlara o kadar çok çok iyi hizmet etmiş oluruz. Yıllar önce, bin dört yüz sene önce e, işareti vermişler bu güzel insanlar ve onların ışığında bin dört yüz yıldan beri buradaysak biz demek ki hep iyilik kazanıyor. İnşallah bundan sonra da bizler iyi oluruz ve her zaman iyilik kazanır. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.